Yenge, tabakları çıkartayım mı? Aa, heyecanlanma daha kızım. Burhan akşama gelecek. Gelirse tabii. <laughs> Vallahi İfo, benim sabrım tükenmeye başladı. Burhan geldi artık. Eğer bu gece de iptal ederse ben işe el koyacağım. Ay ne yapacaksın şekeri? Görürsün bak. <laughs> Haber gelebilir. Nasıl bir kader bu? Ayol, ne oldu Burhan? Ee, babaanne bildi. Ay. Ha, anlaşıldı. Ay başına sağ olsun. Gencecik kadındı. Dalyan gibi kadındı. Babaanne? Evet, bizim aile çok genç gösterir ifot, Ama kadere karşı gelemiyorsun. Ay vallahi yakalım. Hoşsunuz Burhan Bey. Sormayın. <laughs> mahvoldum. Gerçekten mahvoldum. Öyle siyahlar giyindim ki yasta olduğum belli olsun diye. Abi tabii. Biz anladık onu. Ba Başın sağ olsun Burhan. Dostlar sağ olsun efendim. Ah babaannem. Kız istediğimi göremedi. Evlendim. Erimedi. <laughs> Elle de tanışamadı. Bu nasıl bir kısmetsizliktir Burhan Bey? Sarma. Kesme var nedir? Tam işi resmiyete bağlayacakken ters bir şey oluyor. Babaannem hep şunu söylerdi rahmetli. İnsana Allah hayat şansı versin. Bunu söylerdi. <laughs> Peki, e, bu cenaze işlemleri ne kadar sürer Burhan? Ya bir tarif ver bize, ne kadar yaz tutacaksın, ne zamana kadar? Efendim, bizim ailenin geleneksel yaz dönemi tam bir yıl sürüyor. Ne? Aa, bir yıl mı? Evet, tam bir yıl. Bir yıl içerisinde nişan, söz ve evlilik yasak. Yani bizim adetlerimiz de öyle. Öyle düşünülmüş, öyle uyguluyoruz. Devam ediyoruz. Ah anneannem. Bak, bir şaşırdım babaannem. Ah babaannem. Tam işi resmiyete bağlayacaktık. Olacak iş mi? Ah babaannem, ah babaannem diye bir yapacak. Ay Burhancığım biz de kaç gündür seni bekliyoruz yani bu kıza da yazık. E, ...göbek atacak değiliz ya, oturup konuşacağız. Sen şu ailene haber vermeden bu akşam yine gelsen bize. Yok, yok İfo, olmaz. Çocuğun babaannesi ölmüş. Yakışık almaz. Baksana, çocuk yaslaymış. O, o zaman Burhan, ben akşamüstü sana bir baş sağlığına geliyorum ha. Sağ olun efendim, sağ olun. Ah babaannem, gencecik bir kadındı. Ay nasıl olmuş ayol? Sarma. Hey. Ee? Ee? <laughs> hey. sorma. Gerçekte ee, bana bu soruyu sorma. Zaten acı içerisindeyim. Detaylara fazla girme. Sorma İfot. Efendim yenge? Evet. Ee? Babaannesi ölmüş. Ayak atıyor lan o. Öldürürüm lan ben onu. <laughs> tamam yenge. Dayım öyle diyorsa tamam. Peki yenge, peki. Peki. Ulan Burhan, insana seçenek bırakmıyorsun ki sen ya. Of. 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 Sıkıldım ama ya. Çantamda bıraktım. Of. Alo? Efendim Tahsin Bey amca? Ya seni ağlayıptır işte. <laughs> olsun, olsun. Geçer, geçer. Ee, şayet eve geldiysen e, sana bir baş sağlığına geleyim diyorum. Ay çok iyisin dayı. hemen, hemen geliyorum. Sen be, be, bekle, bekle. <laughs> Dayım, çok hissi bir insan ya. Ya. Uf <laughs> canım. Ağla, ağla, ağla. Bittim ben. Ne hale geldim ben. Sus, sus artık, sus. Yürü içeri. Ne oldu ki? Ne, ne olduğunu anlatayım sana. Yürü içeri. Tamam, tamam. Buyurun. Hadi Demek ki, bu ev böyleymiş. Çocuklar hiç görmen lazım diyorlardı. Hakikaten lazımmış. Sağ ol Tahsin Bey amca. Bu evin yapımında daha daha Sos, durum. Ben sana iltifat etmiyorum. Geç otur karşıma. Tamam ba bana bak. Bakıyorum efendim. Gözümün içine bak. Evet. Bakıyorum efendim. Senin bu numaralarda yeme evladım. Ben kaçın kurasıyım. Kaçın? Sus, sus dinle. <laughs> Makbule benim kızım gibidir. Kızım olsa değilse çünkü Aslı bu gibi durumlarda kendini korumasını bilir. Tamam Amerikalılar da okudu geldi. Tabii efendim, tabii ki. Sizin iki ya. evladınız da topluma örnek insanlar, ya. örnek bir birey olarak... <laughs> Sen ne ağzı kalabalık, ne saygısız insansın. Biraz saygı göster, dinle bakın Dinliyorum efendim, dinliyorum. Biraz yastığa olduğum için ne dediğimi bilmiyorum efendim. Biraz yastık. Oh, ben senin kadar palavracı, senin kadar dalavracı adam görmedim. Hangi yastasın? Babaannen nerede öldü? Bunların hepsi yalan. Bak sustun kaldın. Sesini çıkartamıyorsun değil mi? Siz konuşma dediniz diye efendim. Yoksa babaannemi tanısaydınız böyle katıla katıla sarılarak ağlardınız. Sus be. Sinirlendirme beni. Ya gözüme baka baka yalan söylüyorsun. Bak böyle saf temiz bir kızdır. Senin niyetin nedir efendi? Ben sadece acele etmek istemedim efendim. Acele işe şeytan karışıyor ya. Siz daha iyi bilirsiniz tabii ki bunları. Ben nereden bilirim şimdi şeytanı meytanı? Hayır siz değilken büyüklerimiz manasına diyorum. Hani siz konuşmalarınızda hep atasözleri falan kullanıyorsunuz ya o açıdan. bak Burhan. Bu eve geldiğinden beri bazı ufak tefek hatalarını kendine özgü ...hareketlerine katlanıyoruz. Aşağıdan alıyoruz. A ama makbule konusunda niyetin ciddiyse... ...akşam adam gibi bir yer konuşalım. Ama kızı daha fazla hayal sukutuna da uğratma. bak <laughs> akşam yok niyetin ciddi değilse kızı da bırak. Evi de bırak, mahalleyi de bırak. Çık git, tepeme attırma. <laughs> ah. ah şimdi... Ve hiç açık kapıda bırakmadınız ki şimdi ne yapacağımı da şaşırdım. Of. Ana. Of panik atak geli. Panik atak mı? Of bu kadar stresi bin ya dayanmadı demek ki. Böyle taka taka geli. Ana. Ah. Ben biraz hava alayım. Of nefes alamıyorum. Allah Allah, zorla ya? İstemiyorum diyorum, adam zor sıkıştırıyor da. Nasılsın ya? Görüşemiyoruz. Yaraları iyileşti mi? İyi. E, ne ki? Eğer iyileşmediyse döveceğim için üzülürüm. Ne? ...çok acır, o açıdan. Yani ee, iyileştiyse rahat çalışırım, o bakımdan. Şey, cevap veriyorum... ...iyileşmedi. Buradan iyi görünüyor bana ama. Ya iyileşmedi, böyle psikolojik açıdan çok yaralandım. Çünkü benim yaşamım da geçkin, ondan dolayı... Niye böyle sinirlisin yine ya sen? Kafam bozuk. Bir döveyim, rahatlayayım diyorum. Aa hayırdır? Neden bu kadar az kadın var mecliste ya? Ha? Aa hiç bildiğim bir konu değil, hiç böyle derinlemesi Acaba yok. senin gibi lavuklar yüzünden mi? Bak şimdi kafamın tası attı benim ya. Aa... ...şimdi Aa. şey bir durumdan... ...daha dolayı olabilir, aslında bu... Konu... Herap! Kağıtış arasında kaldım. Neredesin be oğlum? Ee, dışarıdaydım da böyle biraz ateş bastı. Biraz havalıyım dedim. Ne diyordunuz? Bak benim gibi mülayim bir adam bile sinirlendirdin. Senin niyetin ciddi mi değil mi? Çay ciddi değilse derhal çek git. Ee, o zaman ciddi. Aa, o zaman akşam bir çikolata yaptır, bir şeker, bir çiçek yaptır, kalk gel. Ne olacak akşam? Ben sana söylüyorum ne olacağını. Diyeceksin ki biz bir yola çıktık. Ee, i̇zin verirseniz birbirimizi tanıyacağız. Yazın da bu işi resmiyete bağlayacağız kısmetse. Yazın En, en geç. <laughs> ...ve böyle diyeceksin... ...ve beni daha fazla yeğenime, aileme... ...dezil etmeyeceksin... ...benim baba olarak bir otoritem var... ...neyim ben, İskele babası mıyım ben... <laughs> ...eve gir çık... ...kızla gez toz... Al ...alırım ayağımın altına... ...hadi bakalım... ...akşama görüşürüz... Hop gel düz git Ankara'yı geç sana Mursa'nın biraz yukarısı Altın izadeden sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası